Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi ben şöyle biraz un aldım. Bir de bir paket maya aldım. Betül ablaya iniyorum. Bugün kandil olduğu için herkesin öncelikle kandili mübarek olsun. Hayırlı kandiller dileyerek şöyle malzemelerimi alıyorum. Şimdi hamur yoğuracağız orada ve e, dağıtacağız yani. Kızartıp dağıtacağız böyle mahalleye. O zaman inelim bakalım. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün farklı bir mutfaktayım. Betül ablanın mutfağındayım bugün. Ee, bugün ne yapacağız? Hamur yoğuracağız şimdi ve dağıtacağız. Bugün kandil olduğu için hamur dağıtacağız. Herkesin kandili mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Kandiliniz kutlu olsun. <laughs> Hadi başlayalım.
Ben buna koydum da ondan.
Kaç kilo aldım? Bayağı bir almışım.
Ya varken aldım biraz da.
Bir daha aldım. He.
İsa abin şey yapıyor, seviyor. Al kuşum.
Olsun bakalım. Geri koyalım.
Yıkayalım, yine koyarız.
Koy şimdi dolaba ya da. Böyle koy.
Bilseydim sen gelmeden boşaltırdım ya.
Olsun, fark etmez. Ben Mevoş'u uyuttum da.
İyi. Ne yapıyor biraz daha nasıl oldu senin?
Dedim uyumuşken gideyim. Öbür ununda tuz var mı?
Tabii ki. Buyur canım.
Tripodu da getirmemişim ben. Getirseydim şöyle karşıya koyardık. Neyse.
Evet. Hep unutuyorum bazen şeylerini ama.
Vallahi. Neyse bakalım. Şöyle biraz un alalım.
Feridun uyuyor mu?
Feridun köye gidip gelecek. Biraz işlerim varmış. Bir tarlaya gidip geleceğim dedi.
He.
Gelir biraz sonra. Sen bunu kaldırabilirsin. Nineye de veririz. Aynen benim de aklıma geldi.
Ne yapıyorsun?
Bıçak. Bunu açacağım da. Başkasının önüne de bir şey bulamadım hiç. Bir paket de maya kattık. Tuzunu.
Ben de niyetlendim işte bugün.
Benim de sabah aklıma geldi. Şeker var mı? Çok az da şeker atalım.
Tabii ki burada şekerimiz.
Tamam. Şimdi biraz ılık su. Buradan mı alacağız?
Kaynatalım dur. Oradan al Sevim be.
Tatlı su mu kaynatsak?
Kaynatalım.
Tamam, azıcık ısıtalım biraz. Şimdi o da terkos ya.
Başka ne var yok komşu?
İyilik valla. Ne olsun.
Ne yapıyorsun görmeyeli?
İyiyim işte diyorlar komşular hiç çarşıya inmiyorsun. Yok diyorum bu aralar inmiyorum falan dedim ben de işte.
Dün ben indim aslında sana inelim dedim de müsait değilmişim.
Ee, işte bir gün önceden alt komşulara şey yapmıştım.
Gelmedim.
Hadi çay yapayım.
He, söz verdin.
Hmm, çay yapayım dedim. İyi dediler tamam hadi. Onun için oraya gittim dün. Saat kaçtı? Saat beş miydi ne? Dört buçuk muydu?
He, ben gelirken falan oturuyordunuz galiba.
Geldim eve. Oturuyorduk. Hmm. Hayırlı kandilleriniz olsun.
Ben de.
Ramazan'a geliyoruz yavaş yavaş.
Aynen, çok az kaldı.
Ee Sevim yarın haber gelecek ha?
Yarın, evet. Yarın Perşembe mi? Yarın haber gelecek ama bilmiyorum ya.
Perşembe. Perşembe.
Pek de
Perşembe yarın.
ya böyle bir heyecanım yok yani. Olursa olur, olmazsa olmaz diyor.
Hayırlısı. Ben de neyse bilmiyorum seni.
Zaman, zamansız geldiği için. Akşam şey almış babası, çerez almış. Buna bayağı bir çerez yedi. Çitos yedi, çikolata yedi.
Gördüm şeydi.
Büyük ihtimal ondan midesi bozdu ki diye aklıma geldi.
Bozdu.
Feridun'a dedim artık eve çitos mitos alma, çerez merez alma.
Gofret de almasın.
Gofret, çerez, çikolata hep böyle şey yiyor çocuk.
Arka arkaya.
He, bu defa midesi bozuldu tabii sabahta şey yaptı. O yüzden işte öyle dedim Feridun'a. Gitmiş bir de büyük paket almış. Biraz da şuradan soğuk su koy, şey koyacağım. Direkt kaynak değil de ılık olsun.
Yeter mi Sevim?
Tamam, koy sen buraya. Ben alırım onu. Kapat istersen suyunu. Ilık su olsun dedim. Çabuk şey yapalım. Çabuk kabarsın, mayalansın. Heh. Yavaş yavaş. Bismillah. Ellerimi yıkadım ama bir daha yıkayayım.
Ama temizdir hadi elini.
Ya sabah az önce sabunla yıkadım. Yüzümü falan <laughs> yıkayınca elimi yüzümü yıkadım ama yine de şey yok değil mi, peçete havlu?
Havlu.
Neyse. Nasıl olsa yine.
Dur dur.
Tamam tamam gel gel. Nasıl olsa yine bat ıslanacak. İyi düşündük aslında böyle değil mi? Bugün.
Ya ben, ben zaten her zaman dedim hani helva.
Şey nerede çaydanlık, daha su lazım. Nereye götürdün? Dökmedin değil mi?
Yok.
Dök sen biraz. Dök dök, bayağı da su gidecek ona.
Ben de diyecektim her zaman helva olmuyor.
Aynen aynen.
Mayalayayım da akşamdan.
Akşamdan olmaz ya. Sabah yapsam bile dök hepsini.
Hayır şey olur ya biraz daha sen söyle Sevim. Biraz daha kabarır fazla diye.
Yok o şimdi bir saate kabarır.
Dök, biraz daha ısıtayım yetecek mi su?
Şeker de attık ya, birazcık daha sıcak su alalım. Çok az bir şey daha lazım olur.
Herkese yesin. Sabah kahvaltıda da yeriz senin.
Ne zaman?
Yarın yarın kahvaltıda da
Yarın sabaha kadar kalmaz ki, dağıtacağız ya. Akşam yersiniz.
ve hayır bereketli olur ya diyorum ha.
Çok az dök bakalım elime. Üstüne. Heh, tamam tamam tamam.
Annesine şey demiş, yatak odasına çekmiş. Annesi o gün odayı toplarken Betül abla az buz diyor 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 şey diyor bana diyor şey soruları soruyor diyor. Neler neler soruyor diyor.
Çocuklar çok meraklı.
Senin bu kazan güzelmiş Sevim'im.
Hı hı. Ay dün gece ne soğuktu. Hava çok soğuk.
Üşüdünüz değil mi?
Bilmiyorum, biz dün gece ay dedim Feridun'a ne soğuk, o da diyor dışarıda kral var ya diyor.
Olursa öğleden sonra oturalım mı aşağıda?
Bugün mü?
He.
Hava bozuk, kapalı ya. Artık toparlıyorum hamuru. Bir saate, yarım saate kabarır zaten. Yok yok. Böyle iyi onun kıvamı şimdi.
Allah'ım herkese yetsin, bereketli olsun inşallah.
Şimdi o kabarınca bir leğen olacak. <laughs> Az gibi duruyor ama. E özlemler yok. Kime dağıtacağız biz bunları?
İşte Şükrü Hanım, sen, ben, Fatma, Sema abla, nene.
Tamam yeter.
Yeter be. Bol bol
Nihal'lere? Onlara da böyle.
verelim. Nihal'e verelim. Yasemin'e verelim. Tamam.
Yasemin evdeyse ona ver. Nihal'e ver. Merve evdeyse Merve'ye götür. Vallahi Ramazan.
Neneye götürürüm. Hem de kandilini kutlarım.
Ramazan yaklaşıyor.
Nene diyor sen diyor nasıl bir insansın diyor.
<laughs> Nenenin dualarını alıp geliyorsun oradan.
<laughs> Gel beraber gidelim bu sefer beraber.
Beraber gidelim de bir iki dua da ben alayım.
<laughs>
Nine çok ağzı dualı bir kadın.
Geçen aşağıdan su dolduracaktı da bizim oraya takıldım kızların yanına Pınarların.
Öyle insanlar kal.
Nasıl bir annenin evladısın, nasıl birisinin evladısın sen diyor. Senin diyor bu yaptıkların öbür tarafta önüne gelecek diyor. Yok be nene dedim olur mu? Yok yok dedi geliyor, dedi gelecek diyor.
Doğru diyor. Şimdi onun kapağı var mı bunun?
Sen diyor var.
Tamam, kapağını kapatalım.
Sen diyor nasıl birisinin çocuğusun diyor. Seni doğuran anne diyor nasıl biri diyor. Dedim işte anacığım. Geçen ablamla konuşuyoruz da kardeşim çok özledim seni. Başlayacağım virüsü artık ben diyor.
<laughs> Hangi ablam?
Ortanca ablam. Öteki de özlemiştir ya.
Ama iki yıl olacak, en son ne zaman görüştünüz?
Ekim, e, onlarla da en son hiç görüşmedik ki ne zamandır. Annemle görüştük sadece.
De. Aynen işte. Bir ara geldi ama bayağı oldu galiba geleli.
Al Sevim.
Değil mi ablam? Buraya bir gelmişti bir tane.
O ortanca ablam çok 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 sene önce gelmişti. Büyük ablam hep geldi.
He.
Annemle gelir, kendi gelir, hep geldi de eniştemle geldi.
Tamam.
Ama ortanca ablam bir kere iki kere geldi.
Bunu annen aldı değil mi sana?
Ablam.
Ablan mı aldı? Ne kadar ne kadar düşünceli, baksana işe yarıyor, gördün mü?
Ortanca ablam işte. Kardeşim, kardeşim ayrı kaldık kardeşim diyor bana.
Neler neler alıyorlardı sana gelirken. Bunu şimdi koyalım buraya masanın üstüne.
Hmm. Koy canım benim.
Üstünde bir sofra bezi varsa bir kapatalım.
Var, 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 var.
Çabuk kabarsın, hemen Mevoş uyanmadan kızartalım. Ben biraz da sıvı yağ getireceğim şimdi birazdan.
Getirme, bende var senin ya.
Olsun ya. Çok fazla yağ gitmez ama.
Aylık alacağız zaten. Bu daha almamış İsa abi.
Siz bu ay almadınız mı erzakları?
Alacak daha al, almamış.
Çöpüm nerede?
Alta koyuver Sevim. Altta ya. Sizinki nerede? Bizimki de orada.
Benimki dışarıda.
He.
Benimki balkonda.
Aa, ben iki işim kapalı ya, ben koymuyorum oraya.
Meyveleri balkona mı koydun?
Ha.
Ee, iyi, süper. Tamam, hallettik hamur işimizi. Birazdan kabarır zaten. Şurasını da silelim demiş.
Olsun da saçmalamasın.
Şurada, şurada dursun. Şöyle.
İnşallah Allah bakalım hayırlısıyla. Al kuzum.
<laughs> Kaçıncıya alıyorum peçete?
Aman al be, saçmalama, fabrika veriyor, ne olacak? Canımız sağ olsun.
Aynen, fabrika bir de böyle şeyler vermesi de iyi. Şimdi ben işe girersem bana da mı verecek?
Evet. Ee, fonlar gibi de yapabilirsin. Biriniz multinate alırsınız, biriniz de şey alırsınız, bunu alırsınız, erzak alırsınız.
Aynen ya, çok gelir biz şimdi. Her yer yağ, tuz. <laughs> Dağıtırım gerçi ben ama. Hani o kadar gerek yok. En azından başka bir ihtiyacım olan bir şeyi alırım.
Nasıl istersen öyle yaparsın. Sen içersen bak daha çok olurmuş.
Hayır. Ben senin karşında içemem, günah.
Bir şey olmaz ama Sevim, ben şey yapıyorum, bir şey olmaz.
Kız günah günah olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben diyorum sana bir şey olmaz.
Bir yer biri bakar kıyamet ondan kopar derler.
Hayır hayır, bir şeycik olmaz. İki dakikada yaparım şimdi.
Hay Allah ya vallahi.
E bunu niye diyorsun ki Betül? Cezvede yapsana o zaman.
Aynen ya. Üf, hay Allah.
Olsun be ya, Allah Allah.
E ben içeceğim, sen bakacaksın.
Olsun. Bu sefer kahvenin yanına şöyle bir şey çıkarayım sana.
Neyleri mi canım? Ama ben ya sen ama bak sormuş ne güzel yani, kafasına göre almamış, desenli sormuş.
Dur ya. İstersen kahve fincanı alayım takımı dedim. Vallahi kahve fincanı takımı dedim, alacaklar sağ ol dedim.
Ben alacağım. <laughs> Aynen. Ama ona da ihtiyacım var. E bir de halam da dedi alacağım diye, bir de halam alırsa iki takım olacak. Olsun değil mi?
Olsun, daha iyi Sevim.
Bak bir de şey aklıma geldi benim. Sen dedin ya Fatma'nınkilerin devamını al diye. Aynısını bulamam ki ben.
Ne o devam?
Farklı alsam olur mu?
He he he.
İki tanenin farklı.
Hayır hayır.
Bulamam bulamam aynısını.
Senin gönlüne zevkine güveniyorum. Kök kibar ve hoş olursa e, rengarenk kadeh takımı gelecek bana işte.
Ha, ben güzel bir şey var aklımda. Ha, güzel bir şey var.
Böyle mavi, pembe, uçları sırmalı, simli böyle vallahi.
Hmm. Altılı mı üçlü mü?
Altılı.
Ee, ne güzel almışken altılı alsın tabii.
Hmm, ondan sonra yenge dedi sana alacağım dedi.
Sen onu o kadar or orkide alma.
Kızım ben istemem falan, olmaz dedi, yenge alacağım dedi.
Olur olmaz.
Hatice'ye almış. Hatice'nin on bir Nisan'da doğum günü, erkenden vermişler işte.
Bakalım.
Ee, sana da erken verecek herhalde.
He, gelince getirince ya arabayla bırakırlar ya da ya da bilmiyorum bakalım paketi paylaş paketi paylaşırız bakalım.
Aslında tam o gün verse daha iyi olur.
Seni de çağırır vlog çekersin o gün.
<laughs> Aç, açarız değil mi?
Ondan sonra bakalım nasıl olacak. Zaten bu sene doğum günümde vlog çektireceğim sana Sevim.
Aynen. Zaten bu sene doğum günümde bir vlog olacak zaten.
<laughs>
Sürpriz bir vlog.
Ondan sonra ya Mayıs abini görmedim. Ben <laughs> aslında aslında istiyor da ben ne yapacağım zaten bana bir şey istemesin.
Küsüyor bir de.
Kutlamasınlar bile bir daha bu sene kadar bir şey istemem dedi.
Bak bayağı bir alınınca. <laughs> Şimdi herkes sana şey yapınca.
Ama ne yapayım ben mi diyorum alın diye. Kendileri içlerinden geliyor. Ben ne yapayım? Ben bir şey demiyorum ki. Ben bir şey istemem. İşte hatta görümceme kıza dedim bak şunu almışlar dedim ki alsınlar ben bir şey istemem. Ta oradan başladı. <laughs> Hiç buluyor da bir şey diyemiyor. <laughs> Ne yapayım? Kız vallahi hava güzel olacak bugün. Mevasini sıkıca giydiririz. Ama vlog aşağıda senin.
Yarın öbür gün oturalım şeyde. Dışarıda. Şimdi dağıtacağız. Zaten biz akşam olacak. Şimdi bunu daha pişireceğiz, dağıtacağız.
İyi tamam senin.
Bir de bana çikolata mı koydun canım?
Evet.
Meyve uyandı mı acaba? Şimdi bugün oruçlusun ya, şimdi yemeğini yap.
Hmm.
Zaten biz bunları pişirene kadar vakit geçirir.
Yemeği tek başımayım. Ben kendim yapar, bir şey yerim artık.
İsa abi erken mi yiyecek?
Hayır, mesaide.
He, mesai mi kalacak?
Dün de mesaide, bugün de. Allah'ım inşallah yarın da mesaide olur.
Cezanı ver. <laughs> Adam nasıl dayanacak demiyorsun.
Ama iyi oluyor Sevim.
<laughs> İyi oluyor da.
Bir yama kapatıyoruz.
Ee, iyi oluyor da yani bir de yorgun yorgun. Onun önce de mesaisi yoktu galiba. Sonradan mı oldu?
Hmm.
Eskiden hiç mesai. Aman beni mesaiye falan bırakmasınlar. <laughs> Daha girmeden düşünüyor. Armutlu tatil köyünden mi geldi canım bu?
Hmm, annem hediye getirmiş. Gelemedin sen dedi. Sana hediyesini getiririm dedi.
Aa, çok güzelmiş.
Sevim. Ben bunu nasıl kullanayım şimdi? Sen söyle bana.
Nasıl kaşıklık o komşu bakayım?
He?
Nasıl kaşıklık o?
Bak.
He, Armutlu'dan.
He, ama ben bunu.
Neden kullanamıyorsun? Kullan, benim var böyle kullanıyorum.
Ama işli işli buraları baksana.
Kıyamıyorsun.
He, ben alırım.
Bir şey olmaz kız.
Pazardan alırım ben.
Bak şimdi böyle koy kaşığını koy. Yıkattırıver, bir şey olmaz. Ama güzelmiş böyle.
Yani çok güzel.
He.
Betül Hanım diyor. Sizden bak siz gidemiyorsunuz. Oradan size hediye, hatıra hediye getirdik.
Nasıl düşünmüş?
Ne alalım ne alalım diyor.
Ya düşünmedi ya. Sen orada oruçlu, ben burada kahve.
Hadi hadi Sevim bir şey olmaz. Yalnız dur ben de şöyle yapayım. Görsünler diye.
Gel otur sen de şuraya. Sen sırtını döndün ya, kamera orada ya.
Ay pardon bir de sandalye gelmiş önüme.
E hani görsünler beni dedin, sırtını döndün.
Pardon.
Hı, ha, gene görmüyorlar seni. Dur şöyle çevirelim mi biraz?
Sevim.
Burada da kaktüsü var. Kaktüs bile çıkıyor biraz. Heh.
Ha, bak tam oldu şimdi.
Evet, tam oldu.
Kaktüsüm çıkmıyor. Böyle.
Kaktüs, kaktüs görünmüyor. Bak bir de kaktüsle kapatacağım.
Yılan gibi arkadaşlar. Öyle böyle.
Ondan kızken annemin evinde bizde de vardı da. Kurudu mu, attık mı?
Bilmiyorum artık.
Çatal niye soktum oraya?
Çatal kur, şey olsun diye, ona sarılsın diye sarılıydı da.
Ee,
Yani şey çatal arkadaşlar, normal plastik çatal, onu ben çıkarayım da.
çok çirkin durmuş çatal. <laughs> Oraya bir çatal.
Ona direkt taktım sarılsın diye.
Sarılmaz o ama o böyle duruyor. Sarılmaz, yukarı çıkıyor mu? Sarılıyor mu öyle mi?
Tabii Sevim, böyle şey yapsam elime şimdi bütün çiçekleri şey olacak diye dokunamıyorum.
He. Aa. Aynen, eline çok gelecek.
Baksana solucan gibi böyle her yere.
Bayağı çiçeklerin kalmış senin, bak ölmemiş. Benimkiler hepsi öldü kışın.
Hafta sordum on beş lira Sevim.
Sen şey mi aldın, çiçek mi aldın? Gördüm.
Karanfil aldım. Ektim ama.
Evet arkadaşlar, bizim hamurumuz kabarmış. E, mayalayıp e, ben inmiştim. Yani bir bahçeye dolaştım. Çocukları dışarı çıkardım sokağa. Biraz gezecekler.
Ya biraz daha koyalım mı Sevim, yeter mi?
O arada hamur da kabarmış hemen. Yağ mı?
Hı.
Yağ katalım biraz. Biraz getirdim ama biraz da sen kat yine. O kadar daha. Ha, tamam şimdi. Hadi bakalım, bismillah. Tamam, daha kızarmadı, azıcık daha dursun. Bak bu bile üç tane aldı, gördün mü? <laughs> Büyük geniş tava lazım ama bende de yok öyle geniş çok.
Alacağız bakalım Sevim.
Bir tane de şuraya atayım mı? Kabarıyor vallahi. Dur birazcık kabarsın, öyle çevirelim.
Hayır yapışmasın diye ama aşağıya çöktü zaten o.
Kızarsın. He. Tamam. Anca başladı <laughs> kızarmaya. Biz böyle bugün bir dağıtalım dedik arkadaşlar. Senin aklına geldi. İyi oldu yani, bana da hatırlattın. Nineye götürsün işte. Sema ablalara. Yasemin şey. Evde kimler varsa veririz öbür apartmana da. Güzel olmayabilir ama. Oo, komşumuz anlıyor bu işi.
<laughs>
Daha olmamış mı? Sonuna kadar açsana altını, az mı açık?
Sevim sonunda zaten.
Evet tamam.
En güzel de bu yanıyor. Öteki de yanıyor da bu daha güzel yanıyor.
Hmm.
Anca da şey yaptık ya ondan yağı.
Anca anca. Şimdi ilk olanlar hemen kızarmıyor da sonrakiler.
Buraya gel.
Sevim inmiyor.
İnmiyor mu araba şeyden, arabadan?
Hayır, bıkmayıp duruyor.
Mevasel.
Evet.
Mevasel. Gel anneciğim Mevasel. Karanlık ya senin canım, görmüyor bizi. Mevasel. Bay bay. Hadi gel gel gel. İlk attıklarımız kızardı arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de atalım. Gelin. Bunlardan pişirdim mi vereceğim kızıma.
Bak Sevim.
Biraz soğusun. Aa.
Kız sizin kapı çok kapı.
Mevasel.
Anam Sevim. <laughs>
Bayağı uyudu mu Ecrin? Hemen uyandı mı?
Ne?
Bunları götürmeyelim bak, bunlar bize kalsın.
Aa, bayağı uyudu anne.
İlk ya bunlar.
Tamam.
Şey biraz.
Bayağı uyudu, bayağı uyudu. Ondan sonra işte sen onda mı ne gittin galiba? Onda mı on birde mi ne? on ikide kalktı, on ikiyi altı geçe.
Bak Sevim başladılar kızarmaya.
Hmm.
Ablacığım bak nasıl giydirmişim Betül elbise abla.
Hafif kısalım mı komşu? Sapı yanmasın şeyin. Hafif kıs. Heh, sapları yanmasın. Ama sen üşüyeceksin annem yerlerde.
Sıcak mısın?
Şuraya otur bari.
Üşümez üşümez burada.
Şey yok ya, halı alı veriyor hemen bu yandan. Ya şu paspasın üstüne dikil. Telefon mu çalıyor? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle puf puf oldu. Ellerim de hamurlu yalnız.
Yukarıda takmadım
Efendim anneciğim. Ne diyorsun anneciğim?
Aferin. Ne valla?
Sıvıla.
Ne biçim C ben buradaki buraya gelecek oluyorum. Pala yok bilmem şey. Pala gibi.
Öğreneceksin bizim dilimizden, buraya kocaya geldiysen öğren yani. Ne yapacaksın? Gittiğin yeri öğreneceksin.
Gödek. <laughs>
Biz buna mesela gödek demiyoruz. Hamur diyoruz. Bir şey diyoruz.
Pişi.
Hı.
Biz gödek.
Biz pişi demiyoruz ama işte.
Pişi. Hamur.
Kız. Yiyecek mi? Soğusun da vereceğiz. Anne koydu oraya.
Daha yağ koysana, elime yapışıyor bu acı.
Olmaz.
Tam birazcık daha soğusun.
Niye kar- karanlık çekiyor bu?
Olacak ama.
Merhaba çık.
<laughs> Anam benim tutum değil.
Kendine bakıyor orada.
Gördü mü ki?
Gördüm.
Burada kim var? Kim var burada?
Koca kafa var.
El salla. El salla. Şuna bakıyorlar. Şuna şuna. Şuna bakıyorlar. El salla.
Bay bay yap aşkım.
Bin kişi seni izliyor ya.
İyi oldu Sevim. Allah kabul etsin.
Çok iyi oldu ya. Helva da oldu. Arada bir farklı bir şey. Annen burada olunca nasıl döküyordu?
Canım annem be. Kızım diyor, ablamlar burada ikisi de diyor. Abim burada diyor, kahvaltı yapıyoruz. Gel de şimdi.
Ya senin de için gidiyor değil mi?
Vallahi içim gidiyor ya. Ama gideceğim Allah nasip ederse. Hep böyle diyorum, sonra gidemiyorum sen. Bir şey demeyeceğim artık ben.
Gideceğim değil mi? <laughs> Nasipse gideceğim de.
Evet.
Ah, yılan girdi.
Burada bir yılan. Burada. Mam yapıyor musun sen? Kurban oldum. Al buradan. Al kardeşinkinden yeme.
Hmm. Ha, ben deneyeceğim.
Ver ona, ver bir tane aynen.
Al, al kuzum.
Ama Betül yengen oruçlu karşısında yeme bence çok.
Yesin, yesin, yesin ya Allah aşkına yiyin, yiyin kuzum, yiyin olsun. Siz yiyince daha çok hoşuma gidiyor benim. Ben de akşam yiyeceğim sevim domates, salatalık, peynirli.
Aynen. Akşama zaten ne kaldı şurada? Saat kaç?
He.
Öğlen oldu.
Ya- yarım galiba saat.
Peynirle çok güzel oluyor.
Bir şey olmaz ya.
Çivi.
Hemen giriveriyor ki zaten.
Hı, çiviyle. Çivi var ki bizim evde. Bir milyon tane çivi var bizim evde.
Gerçi burada
Ne diyor kız? <laughs> Kaç saat baktın mı Ecrin?
Evet. Artık son hamurlarımızı pişiriyoruz.
Küçük kurbağa geliyor.
Dağıttık hamurlarımızı arkadaşlar.
Meva seni seviyor.
Bu apartmana ve yan apartmana.
Küçük kurbağa geldi. Küçük kurbağa geldi. Evde yok herhalde Nihal.
Bunlar da bize kalır ve şurada nine var arka tarafta. Nineye de götürürüz.
Küçük kurbağa geliyor.
Kim evde yok acaba?
Meva şey Nihal herhalde. Aman ha Nihal. Gelemedi baksana Ecrin. Küçük kurbağa geldi. Geldi. Küçük kurbağa. Hani küçük kurbağa kuzum? Allah benim dadama. Tamam Ecrin bitti.
Ben geldim.
Bitti. Evde miydi?
Kızarmış olanı al da şunu atıvereyim içine. Bu da bayağı bir büyük olacak ama.
Olsun.
Heh, onu al. Yan.
Bitti bu kadar değil mi?
Aha. Neneye gideceğiz, ona biz ikimiz gideriz. Sen e, ne ben, ben, ama onu da götüreyim bir okusun nene. Sen tamam. Başka gidecek yer yok. Nene nene nene.
Hmm. Tamam, hamurlarımız pişti.
Ha, ben de geleyim orada.
Hı?
Ben de geleyim.
Gel gel kızım aman.
<laughs>
Sen kalırsın falan.
Anam o da gülüyor. <laughs> Küçük kurbağa nerede?
Bulaşıklarını yıkayıvereyim mi komşu?
Hayır hayır saçmalama, onu ben yıkarım artık.
Ne olacak kız?
Aha.
Ezan okunuyor.
Eh bitti.
Getir bir poşet neneye de.
Mevasi ellerini sil şeyin.
Sinir ben çok oldum yani.
Yedir şuna ver, göbek ver. Sevim.
Bunun altı nereden kapanıyor? Kapat. Bu oldu artık.
İstemiyorum.
Bu.
Nene kaç kişi? Tek kişi.
Tek kişi. Üç dört tane koyun da.
Birkaç sana ayıran, birkaç da ben bir poşet alayım.
Al.
Anneme
Tamam, gerisi bitti zaten.
<laughs> Hadi.
abla kardeş arasında olur öyle şeyler.
Peçete. Bütün peçetenizi bitirdik be.
Aman be, fabrika veriyor, biz mi alıyoruz?
Aynen.
Ay ananın tövbe.
Biz de zaten bol bol harcıyoruz.
Betül yenge sen de başlasana fabrikaya.
Hemen.
Yengem annem bir gitsin de bakalım.
Ne alaka?
Alırlar belki.
Babam da ilkokul mezunu.
Babası da ilkokulu mezunu alıyorlar.
Ama babam bütün her şeyden anlıyor.
Ne alakası var Betül yenge?
Ama baban kaç sene önce seçti?
Yani.
Olabilir.
Ama bakarsan Salim de ilkokul mezunu.
Evet, onu da anlıyorum.
Hadi onlar da size kalsın.
İsa misal için homili kıtlık biliyor.
Tamam.
O yüzden senin de girmen gerekiyor canım.
Şunu aç Ecrin.
Ben.
Bunları baban yesin diye. Babamla biz yiyoruz.
Sevim. Allah hakkı için. Allah hakkı için pasta koysaydım kendime.
Hayır hayır. Ben şimdi bir tane alıverim.
Allah hakkı için dedim bak.
Hayır hayır. Sen oruçlusun.
Saçmalama Ecin. Aman şey Sevim.
Ben bir tanecik hemen şuradan alacağım.
Ecrin.
Tamam.
Kola koyayım mı kola?
Hayır hayır, ben burada yemeyeyim. Hadi şunu ben koy da yukarıda yiyeyim. Onlar da baban yesin.
Yesene.
Şuncağızı da alayım.
Kız beni bir köye götürecekse.
Ha, ne köyü be, gitti o. Kızım gırgırı bırak. Kaldır hemen bunları.
Gır gır.
Komşu üstünü kapat.
Hadi şunu vermeye gidelim.
Dur dur dur. Vereceğiz. Sıkma, sıcak hamur olur.
Tamam, sıkmıyorum.
Şöyle kapatayım, yumuşasın bunlar da. Gerekirse bir poşete geçir bunu.
Betül yenge öyle değil. İki eline şöyle.
Tamam.
Ya da dur dur dur. Şunun arasına katlayalım. Akşam yer onu.
Allah razı olsun Sevim komşu. Sevim bu yağı dökeyim mi bir yeri
Tamam peki.
Hayır hayır, dökme.
boşaltayım mı?
Dök, dökme dökme ona.
Onunla kızartma yap sonra gene.
Ya da şey yaparsın Betül yenge, sabah kahvaltılarında azar azar falan.
Bak bu böyle, bunu hiç dökme yağı. Bu daha tertemiz yağ.
Aynen, sabah kahvaltılarında.
Kapat. Kızartma yap. Bugün de yap, yarın da yap, öbür gün de bitene kadar kızartma yap. Hiç dökme.
Aynen, yumurta falan yapamaz asla.
Bir şey olmaz.
Hadi.
Hadi gidelim.
Ben bir etek giyeyim.
Her yerim hamur oldu.
Etek giymene gerek yok Betül yenge, ne eteği?
Şunu sen şunu, şunu al şunu.
<laughs> Üzerim değişti.
Meva buraya gel.
Annem benim da da. Do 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 do.
Bak bak burada çok.
Hamur oldu arkadaşlar. Üzerimde. Neyse atacağım zaten. Makineyi kızartma koktuk şu an.
Meva bak bak buraya bak buraya bak.
Böyle arkadaşlar, bakalım videomuzu kapatalım. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Betül ablanın evinde e, böyle yaptık, dağıttık. Yani Allah kabul etsin yapanlara, dağıtanlara.
Hayır bana bak bana bak.
Oruçlarınızı, ibadetlerinizi. E, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi Sevim'cim gidiyoruz. Hadi Sevim.